Arkadaşlar merhaba, hepinize selamlar. Ben Görkem Portakal. Almanya, Berlin Kreuzberg'den bu videoyu çekiyorum. Daha ilk videom. O yüzden çok fazla hata yapabilirim. Kusura bakmayın şimdiden. Evimde böyle kanal etrafında. Bundan yaklaşık olarak bir sene önce tam olarak 4 Haziran'da Almanya'ya giriş yaptım. Nasıl geldim onu anlatmak istiyorum size. Şöyle ki Türkiye'de uluslararası bir firmada, yabancı bir firmada operasyon müdürlüğü yapıyordum. Ancak çocuklarımızın geleceği için ve bizim de geleceğimiz için daha iyi bir, huzurlu bir hayat için Almanya'ya gelmeyi seçtik. Böyle bir şansımız vardı. Bunu kullanmak istedik. İki çocuğum var. Bir erkek, bir kız. Çocuklarımın da burada okumasını istedim. Böyle bir şansım vardı. Şansım varken bunu kullanmak istedim. İlk bu videomda size vize sürecinden de bahsetmek istiyorum. Nasıl başvurdum, nasıl geldim, ne kadar bekledim, ne yaptım, neleri atlattım şeklinde. Bunlardan da bahsedeceğim size tabii ki de. Arkadaşlar Almanya'ya nasıl geldim? Bunu anlatayım size kısaca. Güneş de çok güzel vuruyor bu arada. Şöyle dursam daha iyi, evet. Yanlış hatırlamıyorsam 2019'un Ekim ayında AIDATA üzerinden aile vize başvurusunda, aile birleşimi vizesine başvurdum. Eşim üzerinden değil çünkü eşim Türk vatandaşı. Almanya'da sınırsız oturumu var evet ama Türk vatandaşı. Bu yüzden işe yaramayacaktı ya da daha uzun sürecekti. O yüzden oğlum üzerinden başvurdum. O zamanlar daha kızım dünyada değildi. Benim eşim doğma büyüme Almanya, Berlin'de yaşıyor. Burada doğdu, burada büyüdü. O yüzden eşim hamile kaldığı zaman doğuma yakın zamanda oğlum doğmadan önce buraya geldi. Burada doğum yaptık. Doğal olarak da oğlum Alman vatandaşı oldu. Daha sonra tabii ben Türk vatandaşlığını da çıkardım. Şu anda çifte vatandaş. Daha sonra çocuğum doğduktan sonra biz tekrardan Türkiye'ye geri döndük. Çünkü ben orada uluslararası bir firmada size dediğim gibi müdürlük yapıyordum. Yaklaşık bir iki sene kadar daha orada kaldık. Bu sırada tabii pandemi patladı. Eşim gidemedi tekrardan Almanya'ya. Çocuğum gidemedi. Biliyorsunuz eşim Türk vatandaşı olduğu için ve vize yani sınırsız da olsa vizeyle durduğu için oğlum değil. Sadece eşim için geçerli. Çünkü oğlumda Alman pasaportu var. Hala var. 6 ayda bir giriş çıkış yapması lazım biliyorsunuz. Çıkamadı. 6 ay geçti ama tabii biz pandemi sürecinde olduğumuz için bunu pek göz önünde bulundurmadılar.
Gitti geldi. Daha sonra kızıma hamileyken biz Almanya taşınma karar verdik. Doğuma yaklaşık bir 4-5 ay kala ben eşimi Almanya'ya ailesinin yanına gönderdim. Şu anda oturduğumuz ev ailesinin eviydi. Artık bizim evimiz oldu. Biz yerleştik buraya çünkü Almanya'da, Berlin'de, özellikle Kreuzberg'de şehir merkezinde ev bulmak inanılmaz derecede zor. Burada yaşayan arkadaşlar çok iyi bilirler bunu. Dediğim gibi 2019'un Ekim ayında ben vize başvurusuna bulundum. Beni sıraya aldılar. Daha bana tarih bile vermediler. 2020'nin Mart ayında bana bir mail geldi. Mart ya da Nisan ayında bana mail geldi. Mailde yazan da şuydu. 2020'nin Nisan ayı için, evet, Nisan ayı için, Nisan'ın 14'ünde iyi hatırlıyorum tarihi. Benim konsolosluktan randevum vardı. AIDATA'dan gelen mail. Yaklaşık olarak bir 4-5 ay beklemiş bulundum. Çünkü pandemi süreci devam ediyordu. Şimdiki gibi daha hızlanmamıştı hiçbir şey. 14 Nisan'da gittim. İstedikleri evrakları verdim. Benden dil belgesi istemediler. Çünkü benim oğlum Avrupa Birliği vatandaşı olduğu için ben bunu vermedim. Sadece eşim üzerine gitseydim A1 belgesi isteyeceklerdi. Mülakata girdim. Benimle Almanca da konuşmadılar. Bütün her şey Türkçe oldu. Evrakları verdim. Yaklaşık olarak da bir Haziran gibi, Haziran'a kadar yani bir 40 gün, 45 gün kadar bekledim. Hiçbir şekilde bir çözüm ve sonuç alamıyorsunuz. Eşim hamile, doğum yapacak. Ben çalışıyorum. Çalıştığım yerden istifa ettim. İstifa dilekçesini verdim. Yani vize başvurusunun olumlu ya da olumsuz olacağını bile bilmiyorsunuz. Bu şekilde beklemek çok kötü bir şey aslında. Çünkü belirsizlik var. Bir çocuğum var, eşim hamile, eve geçindirmek zorundayım. Çalışıyorum. Almanya'ya gideceğim ama ne iş yapacağım onu bilmiyorum. Kazancım ne olacak bilmiyorum. Ve istifa ettim. İşten çıkmak zorundayım. Böyle bir belirsizlik içindeydim daha doğrusu. Haziran'ın, yok Mayıs'ın son haftası benim vizem geldi, pasaportum elime geldi. Yurt içi kargo ile geldi. Aldıktan hemen sonra ben aynı hafta, pazartesi günü geçmişti galiba elime. Cuma günü Almanya'ya temelli gittim. Yaklaşık olarak bir hafta, 1,5 hafta kadar evde durdum. Hiçbir şey yapmadım. Çok yoğun çalışıyordum Türkiye'de. Bu yüzden de bir hafta, 1,5 hafta kadar durduktan sonra çalışmaya karar verdim.
Ne iş yaptığım konusunda ise ben şu anda DHL'deyim. DHL'de paket dağıtıyorum. Güzel bir iş, birazcık ağır bir iş evet ama mutluyum. Bu işe nasıl girdim? İnternetten başvuruda bulundum. Almanca bir tane CV doldurdum. Çok kolay, bunu yapabiliyorsunuz. Almanca CV dediğiniz zaman çıkıyor karşınıza. Bunu doldurdum. Bilgileri yazdım ve DHL'in sayfasına yükleyip bunu gönderdim. 2 gün sonra bana mail geldi. Beni görüşmeye çağırıyorlardı. Almanca yazmışlardı. Gittim. Çat pat çok ufak Almancam vardı. Çünkü ben İzmir'de yaşarken ben, oğlum ve eşim. Eşim oğlumla sırf Almanca konuşuyordu evde. Almanca öğrensin diye. Çünkü biz buraya gelmeyi tahmin bile etmiyorduk o zamanlar. Oradan birazcık kulak dolgunluğum vardı. O zamanın kötü Almancamla mülakata girdim. İngilizce bildiğimi ancak ben Almanca denemek istediğimi söyledim. Yine arada İngilizce mutlaka konuştum. Çünkü sıfırda, sıfır yani A1 kadar vardı. Konuştuk. Hoşuna gitti benim Almanca konuşmak istemem. Bir yarım saat kadar mülakat geçti. Sonra tamam bizden mail bekle dediler. Maili bekledim. 2 gün sonra da beni kontrat imzalamaya çağırdılar. 18 Haziran'da ben kontratı imzaladım. 18 Haziran'dan beri DHL'de çalışıyorum. Önümüzdeki ay bir sene olmuş olacak. Çalışıyorum. Sınırsız kontratım yok. DHL yaklaşık 2 sene kadar çalışmadan genel olarak, genelde yani bu duyduğum bu kontrat vermiyor. Bu dediğim gibi ilk videom, birazcık bütün konuları hızlı geçtim. Gelen yorumlara veya taleplere göre tabii ki de daha fazla video atacağım. Almanya'da yaşam konusunda bildiğim kadarıyla, hayat konusunda, sokakları nasıl, hayat tarzı nasıl, yaşam tarzı nasıl, ehliyet süreci nasıl oluyor, hastane tarzı, sağlık kartı olsun, vize olsun, kartlara nasıl başvuruyorsunuz hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Video yükleyeceğim. İlk videom olduğu için birazcık acemi oldu. Hatalarım olmuştur muhtemelen. Şimdiden kusura bakmayın. Sık sık video atmaya çalışacağım bundan sonra. Almanya'da yaşamla ilgili. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.